Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Birazdan kuracağım cümle için aşırı mutluyum. Kuruyorum. Foundation'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu da demek oluyor ki bir seri halinde Foundation'ı oynayacağız. Geçtiğimiz günlerde ilk bölümü paylaşmıştım. Eğer beğenirseniz, hoşunuza giderse ikinci bölümü paylaşalım. Bir seri yapalım demiştim ve yorumları gördüğüm kadarıyla çok da olumlu olmuş. O yüzden Foundation'a şöyle bir başladık. Evet, köyümüzün ismi YouTube Oğulları köyüydü. Böyle bir göl kenarında hayatımızı sürdürmeye başlamıştık ve tam da burada bölümümüz bitmişti. Balıkçı kulübemiz yapılıyor mu abicim? Balıkçı kulübemiz yapılıyor, tamam, onda sıkıntı yok. Şimdi bizim köye şöyle bir adam gelmişti. Bir dakika, bir tane de köylü gelmiş, onu aldım. Şu adam ne diyor ya? Krallık yerleşimini kurma çabalarını takdir ediyor. Kraldan bir mesaj var. Aa, 100 para verdi bana arkadaşlar. Bakın burada 249 paramız var. Şöyle 349 oldu. Teşekkür ederim abi. Krala çok selamlarımı söyle. Peki bakalım burada ne varmış? Artık vergi toplayabilirsin diyor. Vergi dairesi kurmaya ve kazançlarının bir kısmını konut vergisi yoluyla paylaşarak katkıda bulunmak istiyormuş köylü bana. Tamam, sizin canınızı yerim. Hemen o zaman şöyle bir malikane köşkü inşa et diyor. Vergi dairesi inşa et diyor. Yeni vergi tahsildarı ata. Okey. Şimdi malikane köşkü dediği, burada zaten malikane köşkümüz var. Bunu şöyle düzenleyeceğiz sanırım. Bunun alt yapıları vardı. Bakın alt bina olarak şöyle bir vergi dairesi eklememi istiyor. Sanırım buraya bir oda mı eklememi istiyor? Yan tarafa bir yere. Galiba. Bir veya iki süpürgeye yetecek kadar küçük bir oda. Bilmiyorum böyle mi? Şöyle bir deneyeceğim arkadaşlar buraya. Bir bakalım. Şöyle buraya da çevirelim. Şöyle sırtı buraya dönük olsun. Okey. Bunu bir inşa edelim bakalım. Hepsini inşa et diyelim. Sanırım o şekilde. Artık köylüden vergi almaya başlayacağız sevgili arkadaşlar. Evlerimiz nasıldı? Evlerimiz böyle buradaydı. Şu arka tarafa da konut yeri verebiliriz ama burayı satın almamız lazım konut vermeden önce. Bu arada yeni bir binamız var. Hemen yeni binamızı koyalım. Evet, burada. Köy kilisesi. İnsanlar artık kiliseye gitmek istiyorlar bizim köyümüzde. Basit saman çatılı kilise var. Hasır şapel var. Biz bundan koyacağız arkadaşlar. Şöyle. Evet, kiliseyi köyün meydanına şöyle köşeye bir yere koyuyorum. Burayı da satın aldığımızda yerimiz çok genişleyecek. Şöyle bir kilise koydum. Bu neymiş abicim? Pencere. Aa, bak görüyor musun? Çan kulesi. Ver abicim çan kulesini. Çan kulesi şurada olsun. Tamam, bir de buna kapı koyalım arkadaşlar. Ne istiyormuş? 2 tane kalas, bir tane. Oo, şundan yapalım. Şu iyi. Aynen, ve üzerine bir tane ahşap haç. Şurada kalsın. Peki. Haydi inşa etmeye başlayın bakalım. Balıkçı kulübesi ne oldu abicim? Balıkçı kulübesi tamam. Buraya bir tane köylü atıyorum. Şöyle bir kişiye atalım. O buradan gelecek. Yavaş yavaş çalışacak. Bakın kayığı burada. Şurada asılı balıklar var. Onları alıp alıp götürecek. Pazarda ne satıyorduk biz bu arada?
Pazarda böğürtlen satıyoruz abicim. <laughs> Aşırı tatlılar, şunlara bakar mısın? Oğlum çok güzel oyun ya bu. Yemin ederim bak. Acaba ne kadar uzun bir seri yapacağız? Bayağı gider diye düşünüyorum. Şimdi kilisemizi yapıyoruz. Buraya birini atayacağız. Şuraya vergi tahsildarı, bakın odayı yaptığımız için buradan köylüden vergi toplayacak bir vergi tahsildarı atadım şöyle. Evet, ne diyorlar? Köyde bir vergi dairesi var. Düzen ve refah vaat ediyor. Bazı köylüler homurdanabilir ama sen yine de para topla diyor. Peki. Şöyle para toplamaya başlıyorum. Ha evet, buraya birilerini atayıp buradan artık vergi toplayabilirsin diyor. Şuraya geldik. Bakın vergiler dedik. Şu anda vergi vermiyorlar. Köylü başına en fazla 6 diyor. Bunu birazcık şöyle arttırıyoruz. Evet, 26 veriyor. Şu an 0'dı. 26 veriyor ama bu bize eksi 5 mutluluk götürüyor. Olsun abicim, vergilerinizi verin. Tamam. Ayarladım. 10 altın vergi topla diyor bu görevi tamamlamak için. Tamam. Onu hallettik abicim. Sıkıntı yok. Peki şurada bir bildirimimiz varmış. Oduncularınızın taleplerine yetişemiyorlar. Daha fazla köylüye ihtiyaç var. Ayrıca onlara sahip olmak için bir ormancı işe almayı öneriyorlar. Var ya. Ha, oduncu kampını geliştirmemizi istiyor bizden arkadaşlar. Peki bakın şöyle yapacağız. Şuraya geldik. Oduncu burada. Kampı genişletmeyi satın alıyorum. Tabii bunun için 50 altınımız gidiyor ama olsun, istiyorlarsa yapalım. Yetişemiyormuş arkadaşlar oduncular. Şimdi yeni yeni parçalar açılmış. Burada var mı koyabileceğimiz bir şey? Burada koyabileceğimiz bir şey yok. Evet, şu oduncu kampına basıyoruz ve geliştirmelere geliyoruz. Bakın bir sürü geliştirme var. Burada ahşap araba ekleyebiliyormuşuz. Ve işçi kapasitesini bir arttırabiliyormuşuz. Ben bunu bir koyuyorum buraya. Şöyle bunu çeviriyorum. Evet, giriş çıkışları şöyle birbirine denk gelsin. Tamam mı? Şöyle olsun hatta. Okey. Bu tamam. Şöyle şuraya koyayım. Hamak var arkadaşlar. <laughs> Sallanacaklar galiba burada dinlenmek için. Evet, okey. Bunları geliştiriyoruz bakalım. Oduncu kampımız biraz daha büyüyor. Zaten ormancımız da var. Ağaçlandırma bölgesi olarak bu bölgeye atamıştık. Burayı ağaçlandırıyor bizim ormancımız. Peki vergi almaya da devam ediyoruz. Köyümüze de yeni bir köylü geldi. Şuraya da ev ekleyebilir miyiz ya? Ha, ev eklemişim. Niye ev yapmıyorsun buraya? Şuraya ev yapsana. Balıkçımız çalışıyor mu bu arada? <laughs> Şuna bakar mısın? <laughs> Oğlum <laughs> olta mı atmış bu, ne yapmış? Abi çok güzelsin ya. Aa, tuttu balığı. Tuttu götürüyor arkadaşlar.
Bakayım o şuradan çıkma animasyonu var mı ya merdivenden? Çok merak ediyorum. Ha yok, direkt çıktı. Okey. Şimdi bunu depoya da koyabiliriz. Bakın şurada depomuz var. Burada meyve saklıyoruz. Burada balık da saklayalım arkadaşlar. Şöyle balık saklıyorum, tamam mı burada artık? Evet, geliştirmelerden açabileceğimiz bir şey var mı? Bir bakalım. Koyun yetiştirebilirmişiz. Ekmek yapabilirmişiz arkadaşlar. Kasaplık. Domuz üretir diyor. Aa, açalım mı bunu? Nasıl domuz üretir ya? Açtım abicim. Yeni binalar mevcut. Bir bakalım mı neymiş? Bir dakika. Avcı kulübesi ve kasap. Bu ne? Aa, avcılık. Aa, ormandan, tamam. Tamam, buralarda avlanabilirsin diyor. Bak şuralarda. Buralar hep domuz dolu. Buralar bizim sınırlarımız dahilinde mi? Evet. Bak şuralarda domuzlar var. Oo, buralar hep bizimmiş arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle olsun. Buradaki domuzları avlayalım. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi buralara avcı kampı koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Bak, domuzlar buradaysa avcı kampımız şöyle şurada kalsın, bize doğru dönük. Tamam mı? Yanına da bir tane kasap koyuyorum. Şu mu? Aynen bu. Görebilirsem tabii. Şöyle bunu da çevirelim. Şöyle. Evet, oradan hemen domuzları alıp parça parça küçültecek. Tabii altınlarımız gidiyor bunun için onar onar. Okey, orası bizimmiş be. Orası çok iyi. Güzel. Şimdi biz o zaman şuraları açalım arkadaşlar. Ağaçlar için. Orayı bir kesme bölgesi yapıyorum. Ha, orayı açamıyoruz. Burası sınırlarımız dahilinde değil. Bakın şöyle üçgen şekilde bizim sınırlarda değil. O zaman biz burada çalışmaya devam edeceğiz. Ya ev için aslında şuraları açabiliriz. Şuraları kessinler bizimkiler. Oralara yeni evler yapalım arkadaşlar. Peki hatta şurayı bile kesebilirsiniz. Evet, şöyle o alanda oduncularımız çalışsın. Peki hala vergi toplayamadık mı ya? Hala vergi toplayamamışız. Peki oduncu kampımız gelişti mi? Oduncu kampımız gelişiyor. Değil mi? Evet, şuna birazcık öncelik verelim arkadaşlar. Ne eksikmiş? Odun eksikmiş. He, bak görüyor musun? Peki buraya birini atayabiliyor muyum? Oduncuya. Oduncuya kimseye atayamıyoruz. Bir tane daha oduncu yapsak mı ya biz? Ben bir tane daha oduncu yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir oduncu kampı. Onu da hemen buraya yapıyorum, yan tarafa. Şöyle kalsın.
Evet, bunun için yine oduna ihtiyaç olacak değil mi? Bizim o odunumuz... Ha yok, iki tane alete ihtiyaç varmış. Peki köyde bir tane işsiz vardı, onu da buraya atadım. Okey. Her şey güzel gidiyor. Geliştirmelerden açabileceğimiz bir şey var mı bir bakalım. Bu ne be? Kaynak eksik, odun eksik abicim, işte odun. Tamam, odun halledeceğiz. Bekleyin, geliyor odun. Geliştirmelere bir bakalım. Açabileceğimiz bir şey var mı? Şimdi şurada buğday üretebiliriz. Ekmek yapabiliriz yani. Ama bunun için tarla falan kuracağız büyük ihtimalle. Onun için benim yeni bir yer almam lazım arkadaşlar. Mesela şuraya alalım mı? Ya da şurayı alalım mı? Böyle köy yukarıya doğru gitsin. Ne dersiniz? Ya da şurayı. Ha bak burası da güzel olabilir. Ha. Şuradaki ağaçları keseriz. Aynen burayı alalım biz. Peki şurayı 100 altına satın aldım arkadaşlar. O zaman ağaç kesme alanını tekrar düzenleyelim. Şuralar ağaç kesme alanı olmasın. Tamam mı? Bizim ağaç kesme alanımız buradan devam etsin abicim şöyle. Şöyle gelsin. Buraları bir alalım, temizleyelim. Oralara tarla kuralım biz. Peki böyle işaretledim arkadaşlar burayı. Artık bu taraftaki ağaçların hepsini temizleyecekler. Ve buralara artık tarla kurabileceğiz diye düşünüyorum. Oyunu biraz hızlandıralım. Şöyle 3x olsun. Şu oduncu kulübemiz bir kurulsun. Odundan yana çok sıkıntımız var ya. Bak yavaş yavaş inşa ediyorlar. Burayı inşa ettiğimiz zaman bir kişi daha atayabileceğiz arkadaşlar. Gitti oduncu kulübesini yaptı ya. Şurayı yapsaydın keşke. Bu yeni işçilerle odun yeniden akacak. Heh, oldu mu? Ha yok, olmadı. Şurayı söylüyor. Peki iki tane işçimiz var. Ya da yeni köylümüz var köyümüze gelen. Şöyle buralara bunları atıyorum. Şöyle. Oraya bir tane pazar inşa etmişiz. Şu anda sadece bir kişi var boşta. Çalışmayan. Aa, kasap tamamlanmış, dur. Bir dakika. Kasaba birini atıyorum. Ve avcı kampına kimseye atayamıyorum. Çünkü henüz avcı kampını inşa etmemişler. Çünkü neden? Odunumuz yok. Tamam, halledeceğiz. Bu arada günün saatini de ayarlayabiliyormuşuz arkadaşlar. Bakın şuradan. Bakın şöyle biraz gün batımı olabilir. Gece. Yağmurlu. Ve gündüz. Biz gündüzden devam edelim. Böyle gözümüz bozulmasın abicim. Bu şekilde devam edelim. Öncelik oduncu kampında ama. Heh, tamamlamışım bak şimdi. Bak gördün mü? İki kişi daha koyabilirim buraya. Nereden çıkartalım? Taşçımız çok iyi çalışmış. Çok fazla taşımız var. Bekle. Taşçıyı çıkartıyorum. Kaç kişi var taşçıda? Aynen. Oo, bir dakika. İki kişiyi çıkarttım. Bir kişi çalışsın taşta. Çok fazla taşımız olmuş. Buraya iki kişi atıyorum abicim. Şöyle bir.
Şöyle 2. Evet, 2 kişi atadım. Tamam, artık odunumuz daha fazla gelecek. Burada da bir oduncu kampım var. Gerekirse buraya da 2 kişi atarım. Bak bunu da yapmışlar, gördün mü? 2, 4, bir de burada var. 6 kişi birden odunda çalışıyor şu anda. Tamam, çok güzel. O ne? Biri gelmiş köye. Ne diyor bu abicim? Bölgedeki saygı gören işçi liderleri olan yaşlılar köyünüzü duydular ve halkınıza faydalı olmayı istiyorlar. Hoş geldin hediyeleri. Çoğunlukla araçlar köylülerinizin işini kolaylaştırmak için getirdiler. Aa, ciddi misin? Bak şurada 13 tane aracım var. Bana araç getirmiş. 10 tane daha. 23 oldu mu? Kabul ettim ama. Aa, 23 oldu. Çevre köylerden yaşlılar bana araç getirdi. Helal size. <laughs> Bu arada 10 tane altın al diyordu. 5 tanesini almışız arkadaşlar. Yeni bir köylü gelmiş köye. Hemen onu da aldım. Ve bunu kasaba atamış mıydık? Kasaba atamıştık. Şurayı da artık yüksek öncelik yapıyorum. Tamam mı? Şöyle gelip burayı inşa etsinler artık. Heh, şurada bir şey var. Aa, kiliseyi tamamlamışlar. Dur lan. Bir dakika, 2 kişi aldım. Şu kiliseye bir tane papaz atayalım. Ne diyor bunlar? Köyündeki ilk kilisenin haberi rahiplere ulaştı. İnancına bağlılıklarını takdir ediyorlar ve sana daha fazla saygı duyuyorlar. Teşekkür ederim. Şimdi buraya bir tane papaz atadık arkadaşlar. <laughs> Tamam mı? Geldi papaz. Köyde artık bir papazımız var. Bu ne? Çanları çalın. <laughs> Ha bak buradan tempoyu arttırabiliyorsun. Aa, ismin ne? Şeyini de mi değiştirebiliyorsun? Ha. Şu E olsun. E güzel. Tamam, E ile çalsın. Okey, artık insanlar kiliseye gelip Ameno falan yapabiliyorlar arkadaşlar. Tamam, şurada bir şey çıktı. Ne diyor? Köylüleriniz onlara sağladığınız yiyecek için çok minnettar. Fakat depolarında daha fazla seçenek olmasını istiyor. Onlara ikinci bir yiyecek kaynağı sağlarsanız memnun olur. Tamam. Domuzlarımız geliyor. En az bir farklı yiyecek koy diyor. O zaman şey mi yapacağız? Ambara şey mi atacağız arkadaşlar? Of, şuraya baksana ya. İçeride hem balık var hem böğürtlen var. E var oğlum zaten. Neyse, buraya bir de et atıyorum arkadaşlar. Şöyle et. Tabii şey çalışıyorsa. Yapıldıysa. Şunu hala yapamadınız değil mi? Ha, yapıyorlar. Hızlandıralım da şunu bir bitirsinler. Ha, okey, bitti. Avcı kulübesi. Kaç tane boşta adam var? Bir tane. Şöyle birini atadım. Tamam mı? Burada zaten kasap var. Okey. Domuz bekliyor diyor kasap. Bizim adam öldürecek. Kasap da et yapacak onu. Ya şuradaki oduncuyu çıkartacağım ya ben bir dakika.
Şuradan birini çıkart. Hatta şurayı iptal bile edebiliriz de. Neyse kalsın şimdilik. O oduncuyu şuraya atacağım arkadaşlar. Allah ne yaptık? Ha, domuzu getirdi bak, gördün mü? <laughs> Dur bir dakika bir yavaş izleyelim. Bak oku var elinde, atıyor. Oğlum çok güzelsin ya. Onu buraya atacağım arkadaşlar. Avcı kulübesi 2 kişi olsun. Farklı yiyecek istiyorlarmış ya. Şu vergiyi de bir türlü alamadık gitti ha. Mutluluğumuz %60. Köyümüzde tam 30 kişi var. Göç bakımından ortalama bir köymüşüz. Ve bir tane de işsizimiz var. Şu avlamaya devam ediyor arkadaşlar. Bakın buradan domuzu gelip buradan alacak. Burada parçalara ayıracak. Avladı. Daha sonra götürüp bizim ambara koyacak. Ha bak geliyor. Nereye gitti lan o? Gitti bir yere gitti, bilmiyorum. <laughs> Şimdi burada artık et de depolayabileceğiz arkadaşlar. Aynen öyle. Tamam, şu pazar tezgahında ne satılıyor? Ha, hiçbir şey satılmıyor. Birazcık balık satalım arkadaşlar burada. Aynen. Kaynak ata balık. Peki burada balık satılacak artık. Bu ablam gidip şimdi balık alacak ambardan. Bak gidiyor. 25 kalas için 25 altın aldık Northbury'den. Güzel, ticaretimiz devam ediyor arkadaşlar. Getirdin mi balıkları? Getiriyor bak. Ablam getiriyor, buraya koyacak şimdi, satacak onları. Hop. Oba, tamam. Buradan insanlar gelip parayla alıyorlar. Ya da bilmiyorum tüccar falan mı, başka köylüler mi gelip alıyor? Artık o konuda bir fikrim yok. Şu da kayıkla açılmış, devam ediyor abicim. Peki bak şunların evleri yok arkadaşlar. Şunlara ev yapmamız lazım bizim. Bak şimdi. Şuralar, bura köyün meydanı, buraya ev yapmayalım da şuralara yapabilirsiniz. Şöyle yeni evler inşa edebilirsiniz buraya. İhtiyacınız var çünkü belli. Burayı zaten ağaç kesiyorlar. Evet, oraya da yerleşiyoruz yavaş yavaş yukarıya doğru çıkmaya başladık. Buradaki ağaçlar temizleniyor mu? Temizleniyor. Bir tarıma başlamayı deneyelim mi arkadaşlar? Haydi deneyelim. Paramız biterse bizim köylülerden almayı deneriz. Peki. Şuradan açıyorum o zaman. Buğday tarlası. Buğday üretir. Un üretir. Ve oradan da ekmek üretir diyor. 50 parayı ödüyorum. Tarlayı açıyorum arkadaşlar. Of of of, şunlara bakar mısın? Çok güzel. Haydi bir bakalım yeni binalarımıza. Evet, bu neymiş? Buğday tarlası. Öncelikle bir tane tarla inşa et diyor. 25 altın. Değirmen 50 altın. Maliyet 100 küsür altın lazım bize. Peki. Yapacak bir şey yok.
Şimdi bunun ön tarafı şey mi olacak? Tarla mı olacak bilmiyorum. Şöyle biraz ormanın içine mi koysak? Değil mi? Şuraları tarla olur herhalde. Buğday tarlası dediğine göre. Evet, bunu bir inşa et. Yüksek öncelik de ver buna. Bakalım nasıl olacak. Umarım batmayız. Peki ambara şey geliyor mu? Et geliyor mu? Et geliyor. Güzel. İhtiyaçları doldur diyor. Tamam, dolduruyoruz abicim. Sıkıntı yok. Buradan bir kişi çıkartacağım ya ben. Buraya bir kişi yeter. Aynen, alıp alıp ürünleri bir kişi koysun. Bir kişi yeter oraya. 6 tane altınımız kaldı arkadaşlar maalesef. Ha, 2 tane köylü geldi, gel. Hop hop, aldım sizi. Birazdan ev yapacağız size, merak etmeyin. Şuradaki kasaba bir kişi daha atayabiliriz. Şuraya. 2 tane kasap olsun, fazla fazla et getirsin arkadaşlar. Şurası neymiş? Ha, göl var sandım, orada da yokmuş. Evet. Şu inşa ediliyor. Edilsin bakalım. Biraz vergi toplamamız lazım. Bak şimdi o köylüden para alma işini yapabiliriz ha. Mutlulukları zaten 68 ya. Bence yapalım arkadaşlar onu. Tamam, burası inşa edildi. Ne diyor? İşçi atanmamış binalar. Tamam, kaç kişi var? 4 kişi. Şöyle bir kişi atayalım. Ekim alanı belirlenmeli. <laughs> Oğlum çok güzel lan. Şuralara ek işte. Hasat ediliyor mu? Ne diyorsun ya? Ciddi misin? Şuralar niye kırmızı? Şöyle şuralara eksin işte. Nasıl ekecek bilmiyorum ama. Tamam, uygun büyüklükte. Okey. Şimdi buralara ekecekmiş arkadaşlar. Tarla yapacakmış buraya. Yapsın bakalım. Ben şu arada şuradan birazcık köylüden şey alacağım ya. Para alacağım. Şuradan tartış diyorum. 5 paramız var. Hop, 107 paramız oldu. Tamam. Yapacak bir şey yok. Vereceksiniz abi. Vereceksiniz ki alasınız. Evet, bunu yeniden işaretleyeceğiz arkadaşlar mekanı. Buğday tarlası yaptık. Bir değirmen ve bir fırın yapacağız arkadaşlar. Ah, tarlalar geliyor. Hemen değirmen burada olsun. Şöyle. Tamam mı? Değirmen böyle kalsın. Tamam mı? Bir de fırın yapacağız arkadaşlar. Fırın da böyle kalsın şurada. Çok güzel değil mi oğlum? Şuna baksana. <laughs> Okey, burada da fırın kalsın. Bunun ekim alanı aynen. He, bak şurayı düzenleyelim. Tamam, şöyle kalsın. İyi, güzel oldu böyle. Ortadan da yol geçiyor zaten. Bilmiyorum oraya ekebiliyorlar mı da. Okey, buraya bir kişi daha atıyorum. Çünkü 4 tane boşta işçim var. Ha, bir kişi daha atayınca çok büyük diyordu. Tamam, atamayalım. Diyor ki artan ticaretin sayesinde çok sayıda insan artık Nerdberry'e yerleşmek istiyor. Yine de köy fazladan iş gücünü beslemek için mücadele ediyor ve onlara çok sayıda duydukları ekmekleri gönderip gönderemeyeceğinizi soruyor. Ha, bizden ekmek istiyorlar. Tamam, gönderelim. Nasıl olsa tarıma başladık.
Gönderelim seçmedim mi? Ben seçtim. Tarlaya bakar mısın? Adam tarla yapıyor oğlum buraya. Evet, köylü gelmiş. Hemen aldım bunu. Şu şeyi sağlayamadık mı buraya ya? He, eti satacağız oğlum, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Tabii. Şuraya pazar alanı yapıp et satmam lazım benim diye düşünüyorum, bilmiyorum. Şuradan geldim abicim. O ne açılmış? Yine bir şey açılmış. Ha, bir şey açılmamış. Pazar alanları dedik. Yeşil yaptık. Bir tane de mavi yapalım. Bak şöyle. Şöyle şurada bir pazar alanı daha olsun. O da mavi olsun. Heh. 25 altın hop gitti. Burada da et satacağız arkadaşlar. Aynen. Orayı bir yapsınlar. Bir şey geldi. Ne diyor? Nurseberry ile köylerini genişletmek isteyecek kadar ticaret yaptın. Yardıma ihtiyaçları var. İhtiyaç duydukları şeyi gönderecek misin diyor. Ekmek diyor ya, tamam. Mübaşir <laughs> ofisi ilerleme menüsünden al. O neymiş ya? Ya bunu yapmayacağım şimdi. Kalsın. Mübaşir ofisi ne abicim? Heh. Şuraya birini atacağız. Kaç kişi var boşta? 5 kişi. Bu niye bu kadar fazla lan? Buğday. Okey. Tarlaya bakar mısın? Şahane görünmüyor mu? Evet. Bu arada ekranın üstündeki ve soldaki göstergeleri falan biraz büyüttüm arkadaşlar. Şimdi mesela ben bu tarlanın etrafına çit çekmek istiyorum abicim. Ama çiti işte parayla çekebildiğimiz için birazcık can sıkıyor. Mesela şu. Arazinizin etrafındaki hareketleri kontrol edin. Köy çiti diyor. Dekoratif çit. Aynen bu. Okey. Yani o kadar param yok. 25 var. Bu da diyor ki kaynak yok. Ham madde yok. Tamam, hallederiz. Burası gittikçe boşalacak arkadaşlar. Tertemiz olacak. Bu ormanı kesecekler çünkü. Şurada. Ah, ne diyor bu? Hah, şurada birisi şöyle et satsın abicim. Galiba şuradaki görev o ya. Ne diyor bu? Araçları ödünç verme. Zengin bir hayırsever köyünüze araç ve para sıkıntıları duydu. Evet. Doğru. Ödünç vermeyi teklif etti ancak sonunda ödemenin de talep edileceğini unutmayın. Ne diyor? 25 tane araç veririm sana diyor ama bunun için 200 altın ödersin diyor. 5 tane de puan vereceğim diyor şundan. Bize bundan lazım. Taş ticareti yapmak için. 200 para yapar mıyız ya? Ya yaparız ya. Köylüden alırız. 25 tane parça ver bakayım alet. Verdi abicim. Depodan en fazla 200 altın olsun diyor. Borcunu öde diyor adamlara, tamam. Borca girdik bir de. Heh. Şimdi şurada et satıyoruz. Köyleriniz yeni bir statüye hak kazandı. Avam statüsü. Allah Allah. Ya tarlaya baksana. Tarlaya bak.
Şuraya bak, şahane görünüyor. Ha, buraya birini atacağız. Şöyle. Köylerin statüsünü buradan mı yapıyorduk ya? Nereden yapıyorduk? Yok, buradan yapmıyorduk. Bu arada ben bir tık fazla vergi alacağım ya. Aylık 48 veriyorlarmış. 93 versinler arkadaşlar. Çünkü mutlulukları iyi yani. Biraz vergiyi arttırdım. Umarım yanlış yapmadık. Evet, iki kişi daha geldi. Köylüleri arttıracaktık ama arttıracağımız yeri bulamadım. Şu niye gitmedi ya? İleri seviye yiyecek. İkinci bir yiyecek kaynağı bulacağıma söz verdim. E tamam, var işte burada. -2 mi? Borca girdik lan. İflas edeceğiz gibime geliyor. Köyleriniz birden fazla yiyecek kaynağına sahip oldukları için mutlu. Tamam, artık satıldı, o görevi de yaptık. Çeşitlendirme aynı zamanda yiyecek istikrarını sağlıyor. Evet, buradan şimdi hasat etme işlemine başlıyoruz. Onlar da buradan gelip un üretecekler. Şunu bir kişi yapalım. Her yerde bir kişi çalışsın. Un üretecekler. Oradan da gelip ekmek. <laughs> Şuraya bakar mısın şuna? Ekmeklere bak. Çok güzel ya. Bu arada 200 para. 25 oldu. Yavaş yavaş toparlanmaya başlıyoruz. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Şuraya bir kişi atayalım. Ekim alanını da şöyle yapalım. Bak şurayı iptal ediyorum. Buraya ekemiyor. Tamam mı? Bu adam buraya eksin. Şöylece eksin. Buranın etrafında çit yaparız daha sonra. Şöyle bir ekim alanı olsun arkadaşlar. Bir dahaki ekimi buraya yapalım. Burası da zaten alıp alıp koyacak. Çünkü yeteri kadar hani ürün veremezsek buraya ekmek yapamayacağız. Bir şey geldi. Bu sabah ılık rüzgarda lezzetli bir aroma uçuşuyor. Bu köyünüzün fırından yeni çıkan ilk ekmek demek. Her köylünün zevkine, damak tadının karıncalanmasına yol açıyor. <laughs> Ya ne diyorsun oğlum ya? Çok iyisiniz. Okey, 200 para yapmamız lazım arkadaşlar. Şunu da alalım. Peki buralarda birer kişi çalışıyor. Okey. Bir şey geldi. Ne diyor bu? Kral sınırların çevresine yeni karakollar kurmayı planlıyor. Tacirlerinden biri oduncu kampınızı fark etti ve size teklif yapmak istiyor. 50 tane odun biriktir diyor. 75 para vereceğim sana diyor. Yemin et lan. Çok güzel. 50 tane odun, ambara git abicim. 50 odun hiçbir şey ya. Ambar nerede ki ambar? Ambar şurada. Şimdi burada taş değil de odun biriktirelim.
Aynen. Evet, şurada 50 tane odun olursa 75 para gelecekmiş arkadaşlar. Çok iyi. Bunlar niye burayı ekmiyorlar abicim? Çalışıyorlar mı? Çalışıyorlar. Tamam, birazdan ekecekler burayı. Okey, 50 odun çok iyi. Bu arada şu ambarı da genişletmemiz lazım ya. Bunu yükseltme var mı ambarı? Şu ambar deposunu genişlet. 50 altın öde diyor. Ödeyemiyoruz. Çünkü paramız yok. 26 altınımız var. Buraya biz ne yapalım biliyor musunuz? Ekmek depolayalım arkadaşlar. Şöyle böğürtlen, ekmek, balık ve et olsun. Aynen böyle. Ekmekleri getirip oraya koyalım. Heh, bak. 61 odunum oldu. Onayla. 75 para geldi mi? Geldi. Haydi onunla da ambarı genişletelim. Çok güzel oldu. Tahıl ambarını genişlet. Evet, 53 para kaldı bizde. Şimdi burayı bir genişletmeyi deneyelim bakalım. Depoyu nasıl genişletiyormuşuz? Şöyle bir çevireceğim. Heh, şuradan genişletebiliyoruz. Şöyle. Okey. Artık daha fazla eşya koyabileceğiz. Burayı da öncelikli yap. Peki. Şu çalışmıyormuş. Bunu çıkardım oradan. 2 kişi yeter oraya. Okey, artık ambara daha fazla eşya koyabileceğiz. 200 altını da biriktireceğim arkadaşlar ve borcumu da ödeyeceğim. Burası o zaman bölüm sonu olsun. Hanımlar beyler, lütfen video hoşunuza gittiyse bir beğeni göndererek beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Tarıma da başladık artık, böyle yavaş yavaş tam bir şehir olma yolunda ilerliyoruz. Oyunumuz bence çok güzel gidiyor. İzledikten sonra fikirlerinizi yorumlarda lütfen belirtin. Teşekkür ederim efendim izlediğiniz için. Sonraki bölümlerde görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.